Güzel isimlerini bildiriyor. Kudretini, rahmetini, hikmetini, ilmini ilan eden mektuptur kavun karpuz. İşte Ramazan ayında bu daha çok hatırımıza gelmiyor mu? Yani belki aklımızla çok fazla düşünmesek de kalbimizin hissettiği bu. Ramazan ayında ruhun hissettiği manalar bunlar bütün müminlerin. Yani artık kirazı görünce, vişneyi görünce, kavunu görünce hemen yemeği düşünmeyen. Onu önce biraz okumalıyım. Onun ifade ettiği manalara dikkat etmeliyim demeye alışıyoruz. İnşallah bu alışkanlık Ramazan'dan sonra devam eder. Ramazan'dan sonra da böyle sofrayı kurarken, yemekleri getirirken az da olsa bunlar Allah'ın hediyeleri, Allah'ın nimetleri. Allah bu nimetlerle kullarına muhabbetini gösteriyor. Onlara, onlara şefkatini hissettiriyor, iltifatını hissettiriyor. Bunu Ramazan'dan sonra da korumak, geliştirmek inşallah nasip olur. Fakat Ramazan'da bu yoğun yaşanıyor.
İnşallah.
Veya fiilen yaşanıyor. Fiilen yani masanın üzerinde yemek, ekmek, sebze yemiyoruz. Ama zaman zaman bakıyoruz onlara. Yani bakmak da orucu bozmuyor. Orucu bozmadığı gibi baktığımızda üzerinde düşünürsek belki orucu daha güzel vazifemizi yapmamıza vesile olur. Ruhumuz, kalbimiz, vicdanımız hareketlenmeye başlar, sevinmeye başlar, tebessüm etmeye başlar. Sonsuz kudret sahibi bize hediye göndermiş. Bize nimetler göndermiş. Hediyelerini, nimetlerini devamlı tazeliyor. Yeniden gönderiyor. Bunları düşünmek ruhun gıdası, ruhun ihtiyacı.
E aslında her zaman gıdaların ruha dönük gıda boyutu, mesaj boyutu mideye dönük gıda boyutundan daha önde, daha esaslı, daha cami olması gerekirken Ramazan dışında bunu çok yapamıyoruz.
Öyle.
Ama Ramazan ayında mide ve ağız mahrum kalmak suretiyle kapatıldığından ruh, ruhun önü açılıyor ve ruh istifade ediyor.
Biraz kapatıldığından diğerlerinin önü açılıyor.
Yani mide gıdasız kalırken o arada ruh muazzam bir şekilde gıdalanıyor ve hak ettiği önceliği kavuşmuş, önceliğe kavuşmuş, o önceliği yaşamış oluyor.
Öyle. Yaşamış oluyor. İnşallah bu güzelliği yaşayınca da, yaşayarak bunun içerisindeki cennet lezzetlerini andıran lezzetlerle tanışınca da bu Ramazan'dan sonra da inşallah devam eder. Yani böyle yemekleri görünce hemen yemeği düşünen değil, onu biraz okumaya çalışan, üzerinde biraz tefekkür eden bir güzel ahlaka doğru yürümeyi Cenab-ı Hak inşallah nasip eder.
İnşallah. Ki bu adaleti sağlamaya mümin niçin çok muhtaç? Niçin bu önemli?
E çünkü insan ruhunu ihmal ederse, kalbini ihmal ederse, sohbetin başında arz ettiğim gibi evi düşünen, evin badanasını, boyasını düşünen, evin içinde oturanı düşünmeyen gibi olur. Arabayı düşünen, arabanın içinde oturanı düşünmeyen gibi olur. E bu güzel değil, bu bunun sonu iyi olmaz.
Bunun sonu iyi olmaz. Yani insanın bedenine haksızlık yapması da iyi olmaz. Çünkü beden de emanet. Fakat ruhu ihmal etmek hiç olmaz. O bakımdan müminin ahlakı şu olmalı.
Buyurun.
Hem beden hem ruh. Allah'ın ihsanı, emaneti, hediyesi ve en güzel şekilde yaratılmış. Tin suresinde geçiyor. Ahseni takvim. Beden ve ruh bakımından, bedene ve ruha yerleştirilen cihazlar bakımından insan en güzel şekilde yaratılmış. İnsanın bu şekilde en güzel şekilde yaratılması ebedi ahiretle ilgili vazifelerine bakıyor. Ebedi alemle ilgili vazifeleri düşündüğümüzde ruhumuzu düşünmüş oluruz. Kalbimizi düşünmüş oluruz. Çünkü insanın ruhu bekaya aşıktır, sonsuzluğa aşıktır. Dünya ile tatmin olmaz, geçici şeylerle tatmin olmaz. Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayet kelimesini okuyalım. Ra'd gök gürültüsü manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim'in bir suresinin ismidir. Ra'd yirmi sekizinci ayet kelimesini okuyalım. Cenab-ı Hak bizleri ikaz ediyor. Dikkat ediniz, kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur. Bütün duygular kalbe bağlı. Nasıl ki bedendeki bütün maddi azalar kalbin o kanla ilgili hizmetinden destek alıyor. Kalp durduğunda diğer bütün sistemler çalışmıyor. Beyine kan gitmediğinde beyin felç oluyor. İşte o imanın mahalli olan kalp Allah'ı zikirle tatmin olur. Allah'ı zikirle gıdalanır. Allah'ı zikirle varlığını sürdürebilir. Manevi canlılığını devam ettirebilir. Allah'ı zikir dediğimizde aklımıza imandan sonra namaz gelmelidir. Namazda zikrin her çeşidi vardır. Namaza bütün duygularımız iştirak eder. Namazla bütün duygularımız gıdalandırılır. Çünkü kalp bütün duyguların kumandanıdır. Kalp canlandırılınca, kalp gıdalandırılınca bütün duygulara gıda dağıtılır. Bu maddi kalpten, dişimizden tırnağımıza, saçımızdan kaşımıza kanın dağıtımının olması gibi izni ilahiyle, zikirle, namazla kalp gıdalandığında, kuvvetlendiğinde bütün manevi latifelere gıda dağıtılır. Onlar sevinirler, bayram ederler, mutlu olurlar. İşte o zaman bedenle ruhun arkadaşlığı güzel olur. Beden ve ruh o zaman beraberce dünyada cennete hazırlanmanın lezzetini yaşarlar.
O zaman
Yoksa bedeni düşünüp ruhu ihmal eden daha dünyada ağlar. Çünkü ruhu ağlayanın yüzü gülmez. Ruhu ağlayanın yüzü gülüyorsa sahtedir, sunidir, aldanmadır, yalandır. Ruhu ağlayan bir insanın yüzünün gülmesi mümkün değildir. Ruhumuz zikirle güler, Allah'ı hatırlamakla mutlu olur. E, bu şekilde beden ruh arasında adalet dediğimizde iki ciheti konuşmak istiyordum. Birisi gıda bakımından. Yani bunların ihtiyacıyla alakalanırken adil olmalıyız.
Hocam bu gıda konusunda dediniz ki ruhun en temel bir ihtiyacı Cenab-ı Hakk'ı zikretmek ve onun da en camisi namaz.
Öyledir. Namaz.
Peki oruçla bağlantı kurmak gerekir, kurabilir, kurmak açısından. Peki oruç namaza nasıl bir destek, nasıl bir katkı, nasıl bir vesilelik yapıyor?
Veya Allah'ı zikre nasıl vesile? Elbette e, oruçta Allah'ın nimetlerinin değeri daha çok anlaşılıyor. Suyun, kuru ekmeğin, kuru ekmeğin değeri daha çok anlaşılıyor, daha yakından hissediliyor. Allah'ın nimetlerinin değeri daha yakından hissedilince Allah'a şükretme ihtiyacı daha derinden duyuluyor. Allah'a şükretme ihtiyacı daha derinden duyulduğunda namaza, camiye, Allah'a duaya daha canlı, daha şevkli, daha heyecanlı yürümüş oluyoruz hep beraber. Çünkü insan kendisine iyilik yapanı sever. Ramazan ayında Cenab-ı Hakk'ın sayısız iyiliklerini, sayısız nimetlerini daha yakından fark ediyoruz. Her bir iyiliğinin, her bir nimetinin değerinin ifade edilemeyecek kadar büyük olduğunu Ramazan ayında daha çok anlıyoruz, daha çok birbirimize paylaşıyoruz, birbirimize hatırlatıyoruz. Bütün bunlar namaza insanı sevk ediyor, namaza dikkat etmeye insanı hazırlıyor. Kaldı ki oruç tutmanın kendisi de zikir. Çünkü sofrada, mutfakta yemek var, yemiyoruz. Niye yemiyoruz? Asıl sahibi, hakiki sahibi oruçluyken yeme dediği için. E bu hatırlama değil mi? Bu hatırlama değil mi? Yani mutfağa girip çıktığımızda mutfakta su var, meyve var, sebze var. Fakat diyoruz ki hakiki sahibi bizi yaradan, bu nimetleri de yaradan, bu nimetleri cennet nimetlerinin örneği kılan, bu nimetleri bize tattırarak bizleri ebedi cennete hazırlayan Rabbimiz yeme demiş. O zaman biz de yemeyelim bir müddet. İmsakla iftar arasında bunu fiilen yaşamak, yani oruç tutmak Cenab-ı Hakk'ı hatırlamaktır. Cenab-ı Hakk'ın azametini, rahmetini hatırlamak, nimetlerin hakiki sahibinin Allah olduğunu oruçluyken orucu bozan hallerden sakınarak hatırlıyoruz. Yaşayarak hatırlıyoruz. İşte ruhun gıdası bu, kalbin gıdası bu. İnsanın manevi latifelerinin gıdası Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, nimetlerin hakiki sahibinin Cenab-ı Hak olduğunu hatırlamak, nimetlere ihtiyacımızı fark etmek, nimetlerin değerini hissetmektir ki Ramazan ayında oruç tutan müminler bunu hissediyorlar. Bunu yaşayarak, tatbik ederek e, fiilen görmüş oluyorlar. Yani ruhlarıyla, kalpleriyle bunu hissetmiş oluyorlar.
Peki Ramazan Ayındaki oruç müminin hem bedenini hem de ruhunu koruma konusundaki adaleti, dengeyi nasıl sağlıyor?
Bu Allah'ı zikirdir. Şöyle, bu da mühim, bu ikinci kanadı olsun konumuzun. Birinci kanadı beden ve ruhun ihtiyaçlarıyla adil ilgilenmek lazım. Ramazan ayı bu konuda büyük vesiledir. E, ruhun ihtiyacıyla ciddi ve düzenli alakalanmanın güzelliğini yaşamamıza vesiledir. E, İnşallah bunu Ramazan'dan sonra da ömür boyu sürdürmek nasip olur diye dua ediyoruz. Allah'tan niyaz ediyoruz. Şimdi gelelim e, bedenimizi korurken nasıl vazifemize dikkat etmeliyiz? İşte üşümemeliyiz, soğuktan sıcaktan korumalıyız, giyinmemize dikkat etmeliyiz. Elimize bir taş isabet ettiyse doktora gidiyoruz, ilaç kullanıyoruz. Yani e, suyun temiz olmasına dikkat ediyoruz. Sağlıklı su içmeliyiz diyoruz. Temiz su içmeliyiz diyoruz. Yani bedenimizi herhangi bir e, zararlı şeyden korumaya çalışıyoruz. Bedenimize zarar verecek olan gıdalardan, e, maddelerden bedeni korumaya çalışıyoruz. Ruhumuzu da günahtan koruyacağız. Ruhu yaralayan, ruhu zedeleyen, ruhu kanatan günahlar. Yani bir insan evinde oturuyor mesela diyelim, pencere açık. Ya üşüyeceğim galiba, hasta olabilirim, bir kazak giyeyim veya pencereyi kapatayım dedi. Ne, ne yapmış oldu? Bedeninin hasta olmaması için bir tedbir aldı. Güzel.
Bedenini korudu.
Bedenini korudu. Fakat televizyonda günaha bakıyorsa, kazağı giyip, pencereyi kapatıp, televizyonda ahlaka, edebe aykırı olduğunu her vicdanlı insanın fark edebileceği günahları seyrediyorsa veya dinliyorsa, e, ruhuna ok saplanıyor. E, bedenine küçücük bir iğne saplanmasın diye dikkat eden bir insan, günahlara bakarak, günahları dinleyerek, gözünü, kulağını günahtan korumayarak, günahlardan uzak kalmayarak gözünden, kulağından oklar, darbeler ruhuna çarpıyorsa, giriyorsa, bunun neresinde adalet? Bunun neresi güzel? Yani şimdi bedeni korumanın da güzelliği kalmadı ki.
Sinekten sakınıyor, yılanın ağzına giriyor.
Ya evet, sinekten sakınıyor, yılandan sakınmıyor veyahut da arabada bir çizik varsa hemen tamir ediyor. Arabanın içindeki adama darbeler geliyor, taşlar isabet ediyor, hiç ilgilenmiyor. Bu adalet değil. Yani biz aman üşümeyelim, kazak giyelim, bedenimize bir sıkıntı gelmesin derken ve bu gayet iyiyken, doğruyken ruhumuzu günahlardan korumazsak zalim oluruz. Adil olmayız. Adil olmak için Cenab-ı Hak Nahl suresinin doksanıncı ayet-i kerimesinde bize adalet emrediyor. Önce kendimize adalet.
O zaman günahlara bakmamaya çalışacağız. Günahlara baktıysak bunu sürdürmeyeceğiz. Çünkü bunu sürdürmek darbe üstüne darbe yemektir. Ruhun devamlı dayak yemesidir. Darbe yemesidir. Yara almasıdır. Yani bir yere kadar böyle gidebilir. Allah'ın hikmeti, imtihan sırrı gereği bir yerde artık ruhun da tahammül gücü kalmayabilir. Yani ruh ölebilir, kalp ölebilir günahlarla. Önce kararır, sonra ölür. Allah korusun. İşte adaletli olmak için kendimize nasıl ki